Günaydın arkadaşlar. Ayrılık acısı yaşayan ya da ayrılma eşiğinde olan, ayrılan arkadaşlarım, partneriniz neler yapıyor, neler düşünüyor, onlara niyet ederek sizin için 7 kart çektim ve çok hızlı bir şekilde açılımını size yapıyorum. Evet arkadaşlarım, birinci Tılsım Prensimiz ne diyor? Evet, senin üzerine yeni planları var. İletişime geçecek diyor ve sen merakla bekliyorsun iletişime geçecek mi diye. Evet, iletişime geçecek. Değnek altılısı ne diyor arkadaşım? Harekete geçecek diyor. Hedefi sensin. Hedefine ulaşmak için kesinlikle harekete geçecek ve zafer kazanacak diyor. Ondan sonra gelen joker kartımız ne diyor? Çok korkusuz olduğunu söylüyor. Seninle her şeye ama her şeye hazırım. Sensiz yaşamaktansa ölümü dahi düşünürüm. Her türlü maceraya girerim. Her türlü yeni başlangıçlara kesinlikle seninle adım atarım diyor ve atacak da. Ondan sonra gelen ters değnek dörtlüsü ne diyor? Evet diyor, şu anda duruyorum diyor. Şu anda tamamlanmamızda gecikmeler var. İlişkimiz kesintiye uğramış, gecikmelere neden olan engellerim var. Aynı zamanda evde diyor sorunlarım var dedi kartımız. Bu sorun annesi babası da olabilir ya da üçlü ilişki ise, partnerin evli ise bulunduğu hanede sorunlar var. İlişkinizin kesintiye uğramasına sebep, kavuşmanıza engel diyor ki tılsım dörtlüsü ne diyor? Ama diye noktayı koyuyor. Sana güçlü temellerle gelmeye kararlı. Aranızdaki üçüncü kişi engelini kaldırıp gelmek istiyor. Ve bu konuda istikrarlı diyor. Evet, ondan sonra gelen denge kartımız ne diyor arkadaşım? Artık dengeyi sağlayacağım diyor sana sevgili partnerin. Çünkü diyor yıldız kartıyla artık dengeyi sağlayacağım demişti denge kartıyla. Çünkü sensiz kendimi iyi hissetmiyorum. Senin gidişlerin beni hayal kırıklığına uğratıyor. Yoksun kalıyorum, sensiz kalıyorum. Seni benden çalmalarına izin veremem. Seni kaybedemem. Sensiz her gün gözyaşı döküyorum. Acılarındayım diyor yani. Acılarımdan kurtulmam için senin için her şeyi yaparım diyor. Sevgili arkadaşım, her kim şu anda ayrılık acısı çekiyorsa ve bu video önüne geldiyse kesinlikle çekmesin. Yakında size kavuşmalar var. Bir sonraki videomda görüşme dileğiyle. YouTube kanalımı takip etmenizi arzu ediyorum. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.